Her odaya, her kata bakın. Bulun lan namussuzları. Nerede lan bunlar? Her yere bakın.
Hey, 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 sakin, sakin, sakin.
Sakin arkadaşlar.
Hey arkadaşlar, Hey, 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 hey.
Sakin.
Nerede lan o şerefsizler? Gazal denen o namussuz, Cihan denen o şerefsiz nerede?
Ya hastane burası, indirin şu silahları arkadaşlar. İkisi de ameliyattan çıktı ama silah ne ya, indir şunları.
Hocam, Barış.
Çekil lan önümden, alayınızı indiririm. Hiçbirinize acımam.
Ya indirirsin tamam abicim, indirirsin. Önce şu silahı indir bir konuşalım, sonra ne indiriyorsun indirirsin gene. Hadi abicim.
Öyle mi? Sen, sen mi kurtardın lan kızı?
Ben kurtardım lan. Ne var? Aras, gel vur hadi vur.
Aras hayır. Aras hayır yapma sakın. Aras.
Gazal burada. Gazal!
Hayır yapamazsınız.
Aras!
Yok bir şey. Yok bir şey tamam. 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 Tamam.
Ben sedye almaya gidiyorum.
Sponge getir çabuk. Çabuk hızlı ol.
Koş koş.
Tamam yok bir şey yok bir şey. Aras buradayım buradayım buradayım. Buradayım tamam. Tamam. Tamam git. Tamam yok bir şey buradayız. Buradayız. Buradayız.